Yöneticiler ne yazık ki toprağın getirisi olan rantın helal olduğu düşüncesinden yola çıkıyorlar ve onu haram saymıyorlar ki rantı mutlak şekilde önleyerek toprakta artan değerin kamuya, kamu yararına kullanılmasını gündemde tutmak gerekir. Bu tarımsal alanlarımız açısından da kentsel alanlarımız açısından da yaşamsal bir önem taşıyor.
Gölbaşı'ndan Beypazarı'na, Haymana'dan Kalecik'e kadar uzanan verimli ovaların olduğu, meyvecilikten hayvancılığa, tarımsal üretimden kırsal turizme kadar her alanda markalanmayı hak eden mikroklima iklimle beraber de birçok üretimin yapılabileceği, Türkiye'deki birçok üretimin kalbi olacak bir kenttesiniz aslında. Neredeyse her ürünün yeşerebileceği bir coğrafyadır Ankara. Sadece siyasi bir başkent değildir, kalkınmanın ve toprağın da başkentidir. Karnımızı ne yapay zeka doyuracak, ne de tarım alanlarımıza beton dikip biçenlerin yapay zekatları. Bu yüzden topraktan rant değil, bereket dilenmeliyiz diyor ve hepinize saygılar sunuyorum.
Güzel, çok önemli bir temayla kongremizi gerçekleştiriyoruz. Kent ve kırsal kalkınma ve tarımın geleceği, iktisadi ve yönetsel bakış başlığı altında özellikle tarımdaki dönüşümün, kent-kır ilişkisinin, bu yeşil dönüşüm meselelerinin nasıl yansımaları olduğunu bu kongrede hep birlikte tartışacağız, göreceğiz.
Tarımsal üretim milli güvenlik meselesidir. Üretimden çıkmadan üreticilerimizi destekleyerek üretime devam ettirmek bizim boynumuzun borcudur.
Hep hayatımızda bir kır olacakmış gibi düşünüyoruz ama maalesef geldiğimiz nokta artık kırın kalmadığı bir dünya. Köyün ve kırın kalmadığı bir dünyayı tartışıyoruz artık. O zaman burada bu meseleyi konuşurken şehircilik konuşmak artık tarımı ve kırsalı konuşmak anlamına gelmeye başlamaktadır. Öyle bir kırılma noktasındayız ki şehirleri planlamak, yönetmek, konuşmak aynı zamanda artık kırsalı konuşmaktır. Şehirde ne yaptığımız kırsalın varlık sebebini ortaya koyan mesele haline gelmiştir.